Evet. Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve isalul ma'i ila usulü şa'ri vel beşareti. Diyor, yani boy abdestinin bir rüknü, yani bir önemli farizası suyun bütün tüylerin, kılların, saçların köklerine ulaşması gerekir. Yani o saçların diplerine, yani o kök dediği o diplerine, o kılların diplerine suyun ulaşması gerekir. Bir de vel beşereti, bütün deriye de vel beşereti eşleri üzerine atıf değildir. Usulün üzerine atıftır. Yani çünkü derinin kökü olmaz. Saçların kökü olur. Dolayısıyla burada yani isalül ma'i ilel beşereti, suyun bütün deriye de, yani cünuplu olan veya boy abdesti alacak olan hayızlı veya lohusalı bir hanımefendi veya cünüp bir insan, erkek kadın yıkandığında o suyun bütün derisini ne yapması? O suyun bütün derisine ulaşması gerekir. Yani yecibu isti'abul bedeni bil gusli şe'ran ve beşeran. Şe'ran ve beşeran. Yani bütün bedeni yıkamakla kuşatma gerekir. Tamin etme gerekir. Hem beden üzerindeki tüyler, kıllar, saçlar neyse hem de deri, bütün derinin yıkanması gerekir. Yani deri dediğimiz bedenin zahir kısmı. Hatta onun için mesela Hanefi fukahası ağzın içini, burnun içini de zahir kabul ettiklerinden dolayı, onu da bedenin zahiri kabul ettiklerinden dolayı ağzın ve burnun içine de su çekmek, onları da yıkamak bu abdestte gerekir. Ama Şafii fukahası ağız ve burnun içini bedenin zahiridir, bedenin batını saydıklarından dolayı Şafilere göre boy abdestinde burun ve ağza su çekmek sünnettir, farz değil. Evet.
Sevaun kalle şa'ru ev kesura. İster o saç, kıl neyse, ister onlar az olsun, ister çok olsun. İster hafif olsun ve biliyorsunuz yani hafif seyrek dediğimiz yani konuşma meclisinde, yani insanlar birlikte olduğu bir ortamda eğer sakalın veya kılların arasında deri görülüyorsa o hafif sayılıyor. Yok eğer deri görülmüyorsa kesif sayılıyor. İşte boy abdestinde saçların, sakalın, bıyığın vesairenin seyrek olması veya kesif olması fark etmez. Yani abdest gibi değil. Mesela arkadaşlar abdestte hatırlarsanız demiştik, sakal eğer kesif ise onun dışını yıkamak yeterlidir. Hatta yüzün sınırından çıkan kısmı da, yani diyelim ki sakal uzamış da göğüslerine kadar inmişse o uzayan kısmı da yıkamak gerekmiyor. Sünnettir. Ama gusülde öyle değil. Gusülde beden üzerinde olan bütün zait organlar olsun, diyelim ki fazla bir parmak olsun veya fazla bir et parçası olsun veya efendime söyleyeyim işte saç, sakal, bıyık, kaş, kirpik neyse bütün vücut üzerindeki her şeyin mutlaka yıkanması lazım. Onun için diyorum ve sevâm şehru râsi bedeni. İster başın yani saçlar olsun, ister bedenin diğer tüyleri, kılları olsun ve sevâm usulü ve ister onların bu saç sakalın kökleri olsun ev mestarsere minhu veya onlar uzayan olsun. Değil mi de zaten söyledim. Hepsinin mutlaka yıkanması lazım. Kâle Rafi, İmam Rafi rahimehullah Şafii alimlerinden niye diyor bu böyle? Li kavli, yani bunun delili Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifidir. Tahte kulli şa'ratin cenabe. Her bir kılın altında bir cünüplük var. Yani bu ne demektir? Yani cünüplüğün hükmü bütün bedenin zahiri organlarına, beden üzerindeki bütün nesnelere, saçtır, sakaldır, kıldır, neyse hepsine sirayet ettiğinin ifadesidir.
Ve devamlı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam febullu şuura, kıllarınızı, saçlarınızı tamamını ıslatın. Ve enkul beşara, ve derinizi de boy abdesti yaparken yıkayın, temizleyin. Yani yıkamak suretiyle temizleyin. Yani çok hakikaten İslam'ın güzelliğini böyle elle tutulur gibi görüyoruz burada. Yani boy abdesti bir ibadettir. Ama o ibadetle birlikte aynı zamanda İslamiyet bizim bedenimizin maddi temizliğini de bir nevi garanti altına almış oluyor. Yani mesela itinayla hani üzerinde cünubluk kalmasın diye boy abdesti alan bir insan ister istemez vücudunu ovalayacaktır. Saçlarını, sakalını vesairesini karıştıracaktır. Ve suyun oralara ulaşmasıyla oralardaki kirler kısmen de olsa gidecektir. Oradaki terler kısmen de olsa gidecektir. Peki. وهذا الحديث, bu hadis zayıfun bi ittifakıl huffazı. Hafızların ittifakıyla bu hadis zayıftır. Ama biliyorsunuz arkadaşlar, hadisin zayıf olması demek illa onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylenmemiş olması, söylenmemiş anlamına gelmez. Yani nice zayıf hadisler var ama hadis zatında onlar sahihtir. Resulullah söylemiştir. Ama niye o zaman zayıf denilmiştir? O hadis ilminin tekniği açısından. Mesela diyelim ki senedinde çok güvenilmeyen bir ravi var. Yani o güvenilmeyen ravinin bütün illa sözle yani rivayet ettiği hadislerin mevdu olması gerekmiyor ki. Yani ki zaten böyle bir şey de mümkün değil. Eğer onun söylediği bir şey hepsi yalansa o zaman zaten kezzap kısmına giriyor. Vadda kısmına giriyor. O tamamen onun kategorisi aynıdır. Evet. Peki Naam. Diyor minhum Şafii Buhari, Şafii ve Buhari de bu hadisin zayıf olduğunu söylemişler. Hatta İmam Nevevi de zayıf olduğunu söylemiştir. Ama dediğim gibi yani illa zayıf olması mevdu anlamına gelmez. Ve biliyorsunuz zayıf hadisleri alimler genelde ahkamda kullanmıyorlar. Zayıf hadisleri fadailül amalda kullanıyorlar ama farz ve hürmetin taalluk ettiği hükümlere zayıf hadisleri delil göstermiyorlar. Ne diyor? Yuhteccu lidâlike. Yani bu naam, bu demin söylediğimizin bir nevi cevabıdır. Yani madem hadis zayıfsa böyle farz olan bir hükme nasıl delil gösteriyorsunuz? İşte diyor yuhteccu lidâlike, diyor bu bütün bedenin üzerindeki bütün saç, sakal, kıl, tüy neyse hepsinin yıkanması ve derinin tamamının yıkanmasının farz olduğunun delili eğer bu zayıf hadisteyse nedir? İşte diyor onun delili bir kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste men teraka mevdi'a şa'ratin min cenabeti lem yagsilhu yuf'alu bi keza ve keza minen nar. Kim cenabetten bir kıl yeri kadar terk ederse, yani cünüplü bir kimse vücudunda bir kıl yeri kadar yıkamadan bırakırsa, lem yaksuluhunu yıkamazsa, yuf'alu bi keza ve keza minen nar. Tabi bu keza ve keza minen nar kinayeli bir üsluptur. Yani onu ateşten şöyle şöyle yapılır. Ne demek? Yani o vücudunun bir kıl kadar da olsa bir kısmını cenabetten yıkamazsa cenabeti kalkmamış oluyor. Dolayısıyla yaptığı bütün namazlar sahih olmuyor. Kabe'yi tavaf ederse sahih olmuyor. Kur'an'ı okur veya eline alırsa caiz değil. İşte bütün bunlardan dolayı ona ateşten şöyle şöyle yapılır buyuruyor. Kâle Aliyyun, İmam Ali radıyallahu teala anh der ki femin themme, bundan ötürü adeytu şa'ra ra'si, başımın saçlarını ne yapıyorum? Ben onlara bir nevi düşmanlık ediyorum. Yani başımda saç bırakmıyorum. Ve kâne yecuzu şa'rahu, ve İmam Ali radıyallahu teala anhu başının saçlarını yani kökten kesiyordu.
Ravahu Ebu Davud. Ebu Davud bu hadisi rivayet etmiş. Bu men tereke mevdi şaretin ve lem yudaifu ve zayıf olduğunu da söylememiş. Feyekunu sahihan. Ya sahihtir ev hasen ala kaideti veya Ebu Davud'un kaidesine göre hasen olur. Ve kâle Nevevi, İmam Nevevi der ki innehu hasenun. Bu hadis hasendir. Ve kâle Kurtubi, Maliki fukahadan Kurtubi rahimehullah bu hadisin sahih olduğunu söylüyor. Demek ki bu konuda delil kullanılabilecek bir sahih hadis vardır. Kâle diyor bil ki ennehu yecibu nakdu dafairi. Dafair arkadaşlar dafiretin çoğuludur. Dafire saç örgüleri. Yani bu kadın olsun, erkek olsun o saçını örenler, o örülen saçlara dafire denir. Yani örgü denir. O örgülerin çözülmesi lazım. İnlem yasilil ma'u ila batiniha illa bin nakdi. Yani onları çözmeden su o örgülerin içine kavuşamıyorsa, erişemiyorsa o zaman onları çözmek vaciptir. وَلَا يَجِبُ اِنْ وَصَلَ. Eğer diyelim ki örgüsü çok sık değil ve çok sert de örülmemiş, gevşek bir şekilde örülmüş. Dolayısıyla su üzerine döküldüğünde oraya yani içine ulaşabiliyorsa, erişebiliyorsa o zaman açmaya, yani çözmeye gerek yok. Ve hadis-i Ümmü Seleme. Ümmü Seleme'nin hadisinden dolayı da. Ve bu Ümmü Seleme annemizin hadisi Müslim'in sahihindedir. Kultu ya Resulallah. Ümmü Seleme annemizin hadisi şu. Dedim ki ya Resulallah inni imraatun eşuddu dafra ra'si. Ben başımın örgülerini bağlayan bir kadınım. Efenkuduhu li gaslil cenabeti. Cenabet guslü için onu çözmem gerekir mi? Kal Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innema yekfiki en tahfi ala ra'siki selâfe hafeyâtin. Senin başına üç böyle avuç su dökmen, yani üç defa yıkaman kafidir. Sümme tufidîni aleyhil mâ'a fetaturi.
Sonra suyu üzerinden dökersin ve böylece temizlenmiş olursun. İşte musannifimiz diyor ve hadis Ümmü Seleme. Ümmü Seleme annemizin bu hadisi ki Müslim sahihinde de bu hadis yer almaktadır. Dolayısıyla bundan da hadisin sahih olduğu anlaşılır. Buna ne yaparsınız? Bu hadisin sarahatinde delalet ediyor ki örgüleri çözmek gerekmiyor. İşte ona cevap veriyor. Diyor bu mahmulun ala ma izâ kâne şa'ru hafifen. Bu o saçların, kılların hafif olduğuna hamledilir. Ve veşşeddu la yemne'u min vusulil ma'i ileyhi ve ilel beşareti. Ve şuna hamledilir. O bağlamanın suyun hem saçların, örgülerin içine ulaşmasına engel değilse o bağlama, hem de suyun kılların, saçların köklerine erişmesine engel değilse. Yani bu şekilde hadisi anlayacağız. Niçin? Cem'an beynel edilleti, delilleri örtüştürmek için. Yani bu konuda cenabette her türlü beden üzerindeki hususların, nesnelerin köküne kadar yıkanmasına vacip gösteren delillerin birbiriyle örtüşmesini sağlamak için bu hadisi öyle anlayacağız. Acaba ve hel yusamahu bi batinil akdi ale'ş-şa'rati? Acaba diyor saçlar üzerinde, kıllar üzerinde oluşan o okat, okat dediğimiz düğümler. Ve hel yusamahu bi batinil ukadi ale'ş-şa'rati? O kıllar, saçlar üzerinde oluşan o düğümlerin içine tesamüh edilir mi, edilmez mi? Yani bazen böyle hele hele saçı çok gür olanlar öyle saçının içerisinde saç düğümleri oluyor ki onları çözmek mümkün olmuyor. Ya keseceksin veya çözemiyorsun. Kesmek de her zaman kolay olmuyor. Diyor fihi hilafın. Bu ihtilaflıdır. Ar-raci'u inde Rafi. İmam Rafi'ye göre bu konuda raci olan görüş ennehu yusamahu bihi lil usri. Burada meşakkat, zorluk olduğu için bunun tolere edileceği noktasındadır. Yani o saç üzerindeki saç içerisinde oluşan düğümlerin içine su erişmese bile bu tolere edilir çünkü orada zorluk var.
Ama وَالرَّاجِحُ عِنْدَ النَّوَوِي, İmam Nevevi'nin tercihine göre ennehu la yu'fa anhu. Bu tolere edilmez. Yani mutlaka yıkanması lazım. Çözülmesi lazım. Niye? لِأَنَّهُ يُمْكِنُ قَطْعَ بِلَا ضَرَرٍ وَلَا أَلَمٍ. Çünkü hiç kişinin bir zararı ve acısı olmadan onu kesmek de mümkündür. Kestiniz mi ondan kurtulmuş oluyorsunuz. Kal ve İmam Nevevi diyor ki ve huve zahiru nass-ı Şafii vel cumhur. Cumhur ulemanın, İmam Şafii'nin nassının zahiri de buna, yani o saçlar içerisinde oluşan o düğümlerin içinin de mutlaka yıkanması gerekir. Çünkü eğer çözemiyorsun kes. Evet. Ve emmel beşeratu, deriye gelince ve hiyel cildu fecibu gaslu ma zahara minha, zahiri olanını yıkamak vaciptir. Hatta ma zahara min samahil uzuneyni, öyle ki iki kulağın şakaklarından dışarıda kalan, yani o içeriye doğru delik gidiyor ya, kulak deliği, işte o kulak deliğinin dışa bakan kısmının da mutlaka katan, yani kesinlikle yıkanması vaciptir. Ve şukûkî fil bedeni, ve eğer bedende bir takım yarıklar, yarılmalar varsa ki mesela özellikle rençberlik edenler, çiftçilik yapanlar, onlar böyle ayakları ve ellerinde bir takım yarıklar falan oluyor. O yarıkların da içinin yıkanması gerekir. Ve keza yecibu, yine vaciptir. Gaslu ma tahtel kulfeti minel aklefi. Aklef, affedersiniz, sünnet olmayan kimsedir. İşte diyor o sünnet olmayan kişinin o sünnet derisinin altındaki haşefe kısmının da yıkanması vaciptir. Niye? Çünkü bir kere o sünnet olmamakla taksiratlı davranmıştır. Gitsin sünnet olsun yani. Koca adam olmuş hala sünnet olmamışsa dolayısıyla o affedersiniz o sünnet derisinin altındaki haşefe kısmına da şeyin abdest, yani boy abdesti alırken o suyun oralara kadar da yetişmesi gerekir. Ve keza <coughs> yine ma zahara min enfil mecdu'i. Mecdu burnu kesilen.
Yani burnu kesilen bir adam, tabi o burnun kesilince burnun içi dışarıda kalıyor. O dışarıda kalanın da artık o dışarı olmuş, zahir olmuştur. Onun da cünüplükten veya hayız ve nifastan yıkanması gerekir. Ve keza ma yebdu mine'th-theyyibi izâ ka'adet liqadâ'il hâceti alel-râcih. Dül kadın kazâ-i hacet için oturduğunda onun dişilik organından dışarıda kalan kısım veya oturunca açılan kısmında boy abdestinde, gusülde yıkanması mutlaka gerekir. Çünkü o da zahir sayılıyor. وَلَا تَجِبُ الْمَضْمَضَةُ وَلَا الْاِسْتِنْشَاقُ فِي الْأَصَحْ. Şafilere göre cünüpte veya hayız ve lohusa boy abdestlerinde ne ağza su almak farzdır ne de buruna su almak farzdır. İkisi de farzdır. Çünkü ağzın içi batın sayılıyor Şafilerde. Burnun içi de yine batın sayıldığı için onları yıkamak gerekmiyor. Evet. Ama sünnettir. Özellikle Hanefilerin hilafına muraat, riayet etmek için sünnet olduğunu alimlerimiz hepsi söylüyor. Evet. Burada izninizle duralım. Az ilerliyoruz ama ancak ne yapalım? Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin.